Mm-mm. Ben Murat'la buluşup babama gideceğim.
Sonra görüşürüz o zaman, hoşça kal. Akşam ben de yanına gelirim.
İşte Gama'nın yeni adresi burası.
Gerek var mıydı böyle bir yere Salih?
Vardı tabii. Ev adresiyle olur mu Yılmaz? Burası da senin odan olsun.
Burası.
He.
Burası?
Benim.
Oh, büyük odayı kendin al. Güzel valla.
Bir de gerek var mıydı diye soruyorsun. O da beğendiremiyor sana, baksana. Tamam, hangisini istersen al.
Dalga geçiyorum oğlum. İstediğin odayı al.
Şşt, dışarıda sekreterimiz var. Biraz ciddi ol. <laughs>
Ticaret odasına adres değişikliğini bildirmişler. Gama'nın yeni adresi ve yeni telefonları. Aradım, sekreter çıkıyor. Ama bir yöneticiye falan ulaşamadım.
Teşekkür ederim Selim Bey.
Rica ederim. Yeni bir bilgi alırsam sizi haberdar ederim.
Hı hı, tamam.
İyi günler.
Hoşça kalın.
Erol Bey'in ilandan haberi var mı?
Yok.
Eyvah. İnşallah kızmaz.
Vallahi damarlarım öyle açıldı ki yakında koşmaya başlayabilirim.
O da olacak, sabırlı olun. Oo, gençler de geldi.
Merhaba. Nasıl babam?
Gayet iyi. Şimdi sizi görünce bence daha iyi olacak. Ben sonra tekrar uğrarım.
Teşekkürler doktor.
Sağ olun doktor bey.
Vallahi özledik sizi.
Ben de. İşte durumlar nasıl çocuklar?
Son genel kurul toplantısının üstünden üç yıl geçti biliyorsun.
Evet.
En geç önümüzdeki hafta tekrar yapılması gerekiyor toplantının.
Tamam yapalım. Duyuru yaptınız mı?
Evet. Gazete ilanı yarın çıkıyor.
Sana sormadık. Kusura bakma.
Yok canım. Sorsanız da size katılırdım zaten. Normal prosedür bu. Hisselerimizin durumu nedir?
İkinci arzla bir miktar satıldı.
Bunu biliyorum Murat. Elimize ne kadar hisse kaldı? Asıl önemlisi bu.
Hı hı.
Yüzde kırk beş.
Yüzde kırk beş mi? Ben de bundan korkuyordum. Üstelik bu konuda sizi uyardım da. Bundan sonra çok dikkatli olmamız lazım. Şirketi kaybedebiliriz.
Tamam baba. Sen sakin ol.
Gama burası mı?
Evet, burası.
Salih Bey'le görüşmek istiyorum ama kendisi burada mı?
Evet, burada.
Çok şanslıyım desenize. Ona ulaşmak bayağı zor oldu çünkü. Şimdi hazır yakalamışken kısa bir görüşme yapabiliriz. Eğer haber verirseniz.
Tabii. Kim diyeyim?
Filiz Tekiner.
Salih artık gidelim mi?
Olur. Alo.
Filiz Tekiner geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor.
Efendim? Filiz Tekiner mi? Filiz Tekiner burada. Benimle görüşmek istiyor. Oğlum gülmesene, ne yapacağım ben şimdi?
İçeri buyur edeceksin nezaketsiz herif.
Ya tamam buyur edeyim de ne konuşacağım ben onunla?
Ya sen konuşursun bir şeyler.
İçeri yollayın.
Peki. Buyurun efendim, odası bu tarafta.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Filiz Tekiner. Kusura bakmayın, randevu almadan geldim ama bir türlü size ulaşamadım.
Buyurun. Biz de yeni taşındık da sağda solda koşturduk biraz.
Şirketinizi merak ediyordum doğrusu. Tekiner hisselerini en çok alanlardan biri de sizsiniz.
Evet öyle.
Açıkçası ben nedenini merak ettim.
Neyi merak ettiniz?
Hisselerimizin değerinin düşmesi ya da çıkması sizi ilgilendirmedi. Sürekli alım yaptınız.
Aslında bu ortağımın fikriydi. Ben borsadan fazla anlamam. Ortağım Tekiner hisselerinin mutlaka değer kazanacağını söylüyor. Onunla konuşursanız size daha iyi açıklar eminim. Aslında buralarda olmalı ama...
Alo, efendim Murat. Hayır, şirkette değilim. Dışarıdayım. Evet, iş için. Sonra anlatırım. Çok teşekkürler ama bu gece çiftliğe annemin yanına gideceğim, yalnız biliyorsun. Boş ver Murat, başka bir akşam çıkarız. İyi de o zaman çiftliğe gitmek için geç olur. Yok canım, niye bırakacaksın, ben kendim giderim. Tamam peki. Ama uzun kalamam, bilmiş ol. Nerede? Maçka'daki İtalyan'da mı? Pasajın içindeki. Tamam, yedi buçuk diyelim. Hı hı. Özür dilerim. Sizinle tanışmak istedim çünkü hayali bir şirket olmanızdan korktum açıkçası.
Merak etmeyin. Biz buradayız. Ne zaman isterseniz ulaşabilirsiniz. Biz yoksak da sekretere not bırakın yeter.
Son günlerde çok tatsız şeyler yaşadık. Bu gelişimi mazur görün.
Rica ederim. İçiniz rahatladı mı artık?
Evet, sizi tanıdığıma çok memnun oldum Salih Bey.
Ben de.
Hoşça kalın, iyi çalışmalar.
İyi günler.
Hı.
Bir dahaki sefere seni ele vermezsem.
Tamam tamam.
Şşş. Çok hoş biriymiş.
Öyledir. Telefonla arayan da Murat'tı. Akşam çıkmak için amma ısrar etti, duydun mu?
Ee, bize ne bundan?
Tabii canım, bize ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.